Dokuzuncu söz, namazın muayyen 5 vakte hikmeti tahsisi. Cenab-ı Hak namazı niçin 5 vakte? Hikmeti nedir? Tahsis ettiği hikmet nedir? Her bir namaz mühim bir inkılap başı olması, azim bir tasarrufu ilahinin aynası olması ve nakş-ı azam olan insanın bu vakitlerde açılan dergâh-ı ilahiden Rabbi bulmak için o kapıdan içeriye yapılan davete icabet etmesi ve bu ona borcu fıtrat olması. Evet, 5 nüktede izah edilmiş. Allah nasip ederse biz 5. nükteyi okuyacağız inşallah. 5. nükte de insanın mahiyeti, benim yani, bizim inşallah, mahiyetimizin ne olduğu, aslımızın ne olduğu ve müminin miracı olan namazla Rabbimize kavuşmaya ne kadar muhtaç olduğumuzu, Rab ile kul arasındaki en büyük münasebet ve en büyük nokta istinat kula bakan cihetiyle namaz, yani salah, yani dua olduğunu, insanın mahiyetiyle namaz arasındaki imtizaç ve irtibatın nasıl böyle muhkem ve sağlam olduğunu 5. nükte izah etmiş. Rabbim o izahtan, rahmetinden istifade etmeyi nasip etsin inşallah. Evet, dersin mukaddimesi bu. Nükte de, nükte malum, Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan gelen dersi Kur'an'a ondaki belagatın gölge suretinde aksedip az kelimeyle çok mana ifade etmesi. Kelimelerin arkasında manalar Kur'an'a dayandığı için çok geniş, sonsuz mana denizi var. Kelimeler o manaların anahtarları. Malzeme ise kalpte ve ruhta, akılda, sırda. O kelimeler ise anahtar. Yani nükte.